Oriental Poison. Orient.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Yani bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün bir duyuru yapacağım sizlere. Önemli bir duyuru. Yani önemli yani benim için. Hatırlarsınız en son şey videosu atmıştım. Skin videosu herhalde. Ondan sonra arkadaşlar o bildiğiniz gibi 30 abone atmıştım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar hapishane videosundan sonra neden onlar dümdüz çıkıyor? Ben şu anda tableti düz tutmuyorum. Yani yan yatan bir şekilde tutuyorum. Onu bilen var mı acaba arkadaşlar? Onu bilen varsa yazarsa sevinirim. Ve arkadaşlar tasarımcı aranıyor. Ne animasyon? Tasarımcı aranıyor arkadaşlar. Tasarımcı varsa yani güzel şöyle şeyler yapan arkadaşlar videonun altına Skype adresini yazsın. Bir konuşalım onunla. Neyse arkadaşlar. Bu videodan da ben bugün bu kadar. Bu arada yeni videoyu ben yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.